Gezici kütüphaneler kitapların zenginliğini gittiği her yere ulaştırıyor. Bayburt'ta gezici kütüphane köylere de giderek hizmet vermeye devam ediyor.
Köyümüze gezici kütüphane geldi. Zeka oyunları oynadık. Çok mutluyum. Abla ve abilerime çok teşekkür ediyorum.
Çocukları kitapların renkli dünyasıyla tanıştırıyor.
İlk önce çok mutlu olduk. Köyümüze gelen gezici kütüphane zeka oyunları dağıttı. Çok güzel eğlendik. Çok güzeldi, bilgilendirici şeyler oldu. Müthişti, harikaydı. Bir daha gelmesini çok istiyoruz.
Kültür ve Turizm Bakanlığı Kütüphaneler ve Yayımlar Genel Müdürlüğü tarafından Bayburt'a gönderilen Gezici Kütüphane şehir merkezi ve köylerde hizmet vermeye devam ediyor.
Haftanın 3 günü şehir merkezinde, bir günü ise köylerimizde hizmetlerimizi sunuyoruz.
Kütüphanenin bu haftaki durağı Bayburt'un Kabaçayır köyü oldu. Köydeki çocuklar haber alır almaz köy meydanında kütüphanenin yolunu gözledi. Köye girer girmez otobüse koşan çocukların mutluluğu gözlerinden okundu.
Biz yaz tatilimizi burada geçirdik. Burada her aradığımız kitap vardı. Abiler, ablalar bize çok eğitici oyunlar öğretti.
Okuyucu hizmetleri kapsamında film gösterimi, zeka oyunları, VR gözlükle dünyayı keşfediyorum gibi çeşitli etkinliklerimiz mevcut.
Gezici kütüphane aracında 5000'in üzerinde her kesime uygun güncel kitap bulunuyor. Çocuklar içinse eğitici zeka oyunları, boyama etkinlikleri gibi çeşitli hizmetler veriliyor.
Ablalarımız ve abilerimiz bize yeni zeka oyunları öğretti. Yeni bilgiler öğrendik. Bize kitap verdiler.